Mescid-ül Aksa bir tarafta birleştiricidir. Yani birleştiriyor ümmeti. Halen şu anda da İsrail farkına varmıyor. Fakat biz farkındayız ki Mescid-ül Aksa olayı dile getirdiği zaman bakıyorsun ki ümmetin bütün camia, bütün cemaatlerin tek ağızla söylemeleri, hemen söylemleri, sözleri artık tek oluyor. Yani nasıl ki o gece orada birleştirdi, Mescid-ül Aksa devamlı olarak bizim yani aramızda, müminlerin arasında yani birleştirici bir unsurdur ve unsurda ondan sonra da bir yüceltici haldir. Yani ümmet eğer Mescid-ül Aksa yi şey ederek, yani konu ederek, yani bu günler gibi mesela bu sıkıntılar gibi olaylarda müminler Mescid-ül Aksa'dan dolayı birleştilerse o saatten sonra artık ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam nasıl ki mi'raca yüceliyor, yükseliyor ve mi'racdan da büyük marifetlere sahip oluyor. Ümmet Mescid-ül Aksa vesile olacak temennimizdir. Yani birlik vesilesi olacaktır ve ondan sonra da yüceltme vesilesi olacak. Ve ondan sonra bu ümmet artık daha yücelecektir. Çünkü biz esasen müminler bugün ufak tefek bahaneleri, onlar da menfi olaylardır. Mezhepçiliktir, ırkçılıktır, bilmem işte şuculuktur, buculuktur. Bunlar hepsi menfi olaylardır. Bunların İslam'a kazanımı yoktur, getirisi yoktur. Bunların hep İslam'da ziyanları, zararları vardır. Dine zarar veren olaylardır. Biz bunlardan dolayı tefrikaya düştük. Her biri diğerinin katlini helal ediyor. Biz birbirimizle meşgul olduk. Biz meşgul olunca elbette ki ne oldu? Mescid-ül Aksa birkaç tane Filistin kardeşlerimize yalnız kaldı yani. Elbette ki onlar şu anda bizim yardımlarımıza muhtaçtırlar. Onun için yani biz bu ufak tefeklerden vazgeçmek zaruriyetindeyiz. Eğer bu dünyada huzurca yaşamak istiyorsak, örneğin bu coğrafyada, bu Orta Doğu coğrafyasında mutlu ve mesrur, mesut olarak yaşamak istiyorsak, birleşme mecburiyetindeyiz. Ufak tefek biraz önce de dile getirdiğim o menfi olaylar, menfur olaylar. Mesela şimdi ırkçılığın dine ne kadar fayda getirebilir? Yani burada yasak olan din midir yoksa ırkçılık mıdır acaba? İnsan insaf eder. Bu ırkçılığı yapan da aksi, yani takdirde bakıyoruz ki hepsi gene Müslüman çocuklardır. Müslüman çocuklar ya mezhepçilik yapıyor, Ya ırkçılık yapıyor, ya illa İsrail'in içimize attığı bir fitneyle meşgul oluyorlar. Asıl defter ki Kur'an-ı Kerim'dir ve dindir. Onu elimizden alıyorlar. Elimize fitne ve fesat defterlerini veriyorlar. Zihnimizi, kalbimizi, ruhumuzu bunlarla işgal ediyorlar, meşgul ediyorlar. Ve bunlarla İsrail işini görüyor. Şu anda İsrail daha önce altyapısını içimizde yaptı adam. Müslümanları birbirine böldürdü, parçaladı. Şu anda Müslümanlar birbirini vuruyorlar. O da la ilahe illallah, o da Allahu Ekber, o da Allahu Ekber deyip vuruyorlar. İsrail bu altyapıyı o oluşturdu ve ondan sonra işte biz parçalandık. Yoksa İsrail'in bu kadar cesareti mümkün değil, yoktur. Yani kıyamete kadar İsrail korkuyla yaşayan bir millettir. İsrail tarih boyunca ne kadar gelmiş ise şeytanlık yapmıştır. O kendi binasını kendi eliyle yıkmıştır. İsrail orayı almış, orası biliyor ki ona kalmayacak. Fakat oradaki Müslümanlar biliyorlar ki er geç o Beytül Mukaddes, o Mescid-i Aksa, o ki arkası mübarektir. Yani arka etrafı mübarektir. Etrafında insan birleşiyor. Anladık yani. Etrafında ümmet birleşiyor ve mübarek oluyor, bereketli oluyor ve İsrail tekrar oradan kovuluyor. Çünkü İsrail yani kaç bin senedir Beytül Mukaddes'e, Mescid-i Aksa'ya göz dikmiştir. Onların orada yaşama süreçleri, yani İsrail'in dinden çıktıktan sonra, İslam'ı terk ettikten sonra yaşama süreçleri hep böyle kısa dönemler olmuştur. Allah'ın izin inayetiyle Mescid-ül Aksa gene de ümmetin birliğine vesile olur. Bu bir iyi olan hadisedir ki başka olaylarda bakıyoruz ki müminler tek söz söylemiyorlar. Ama Mescid-ül Aksa geldiği vakit bakıyoruz ki bütün müminler aynı ağızdan aynı kelimeyi kullanıyorlar. Fakat şunu da belirteyim ki Mescid-ül Aksa şu anda nasıl ki İsrail'in işgalindedir, İnanıyoruz ki Beytullah Hazreti İbrahim'in de tesis ettiği beytte, bizim kıblegahımız da, o da şu anda cüz'i olarak o da işgal altındadır. Çünkü oradaki olan hükümet hep İsrail'e destek vermiştir şimdiye kadar. Hep fitne yaratan unsurları barındırıp halkın içine daldırmışlar ve ümmeti onlarla bölüp parçalamışlar ve hep de sıkıntı oradan geliyor. Çok umidvariyiz. Kısa zamanda o Mescid-ül Aksa tekrar tekrar güzel konumuna yetişecektir ve onun etrafı bereketlendirilecektir. Ümmet birleşecektir ve İsrail zelil ve hasir olacaktır.
Kim camileri tamir ediyor? İmar ediyor, tamir ediyor. Allah'a ve kıyamet gününe inananlar yapıyorlar. Allah'a ve kıyamet gününe inanmayanın camiyle alakası yoktur. Şimdi evvela biz buradan bahsedelim. İsrail Allah'a inanmışsa de kıyamet gününe inanmamıştır. Kıyamet gününe inansaydı diyecekti ki günü gelirse bu kadar milletin hesabını benden sorulur. Bu kadar Filistinlerin ölümü benden sorulur diye muhakkak kendini bir hesaba çekerdi. Halen de kendini bir hesaba çekmemiş. Demek ki nedir? Demek ki İsrail Allahu Teala inanmış ise de kıyamet gününe inanmamıştır. Şimdi burada bunun sebebi şu. İsrail Yahudi bir dünyada Yahudi bir devlet tek İsrail vardır. Tek İsrail vardır. Yani arkada bütün kafir devletler var. Arkada bütün kafir devletler var. Ve bir kısım da Müslüman olup da onların yöneticileri olan kişiler de onlar da kafirlerle beraber işbirliği yapıyorlar. İşte başımıza bu gelmiştir. Başımıza bu gelmiştir. Allahu Teala diyor ki, Allahu Teala bize diyor ki ve katilul müşrikine kaffeten kema yukatilukum kaffeten. Onlar nasıl sizi toplu olarak öldürmeye çalışıyorlar, siz de onları o şekilde yapın. Biz şimdi zaten durduk kendi evimizde. Ne olduk? Kendi evimizde dedik ki bize dokunmayan bin yaşasın dedik. Onlar ne oldular? Bizim üzerimize hücum ettiler. Ve bizim üzerimize geldiler. Bizim üzerimize geldiler. Dolayısıyla bizim camilerimizi tahrip etmeye çalışıyorlar. Bak onların da burada şeyleri var. Sinagogları vardır. Ondan sonra kiliseleri vardır. İstanbul'da kimse onların sinagoglarına karışmış mıdır? Kimse karışmıyor. Karışmıyor. Ama madem ki öyledir, onlar da en az ne yapmalıdırlar? Bizim bu camilerimize gereken riayeti göstermelidirler. Herkesin üzerine Mescid-i Aksa'yı korumak farzdır. İsrail de bu cesareti kimden? İki şeyden alıyor. Bir zaten dünya onlarla beraberdir. İkincisi de bizim zöfiyetimizden alıyor. Yani Müslümanların zöfiyetinden İsrail ne almış? Arka almıştır. Bak İsrail bu kadar 63'ten 64'ten itibaren İsrail ne yapmış? Hep katliam yapıyor. Kimse bir gün İsrail'e bir şey demiş midir? Amerika her zaman onun arkasındadır. Amerika'yı esasen lanet etmek lazım. İsrail'i değil. Esasen bu melaneti çeviren Amerika'dır. Amerika arkasındadır. Diğer Avrupa devletleri de arkasındadır. Bizim başımızdaki olan bazıları onlar da beraberdir. Onlar da beraberdir. Birleşmemiz lazımdır. Birleşmemiz lazımdır. Biz hepimiz bir araya gelirsek, İsrail değil de yani bütün kafirin yapmış olduğu zulüm ve hakaretlere karşı tek vücut olursak bu iş kolay çözülür. Yani Müslümanlar üzerine farzdır ki Mescid-i Aksa değil, sadece Mescid-i Aksa da değil. Yarın bir gün böyle olursa Harem-i Şerif'e de giderler. Fark etmez ya onlar için. Müslümanlar devlet de bilse ki işte acaba yarın bu Müslümanlar benim arkamda, bu benim milletim benim arkamda geliyor diye muhakkak onlar da biraz güç ve kuvvet alırlar. İnşallah Mescid-i Aksa'yı da temizlemeye çalışırlar. Her şeyi de yaparlar. İsrail bizi deniyor. Deniyor. Bir bakıyor bir sefer yapmadı, bir sefer, ikinci sefer yapmadı, peyderpey ileriye gidiyor. Yahut eğer daha evvel biraz sert bir şey olsaydı İsrail buraya kadar gelmezdi.
Son günlerde yaşanan ve vicdanı olan her ferdi derinden yaralayan, her ferdin yüreğini sızlatan büyük bir zulüm Müslüman kardeşlerimize ve Mescid-i Aksa'ya yapılıyor. Müslümanların ilk kıblegahı olan bu mabede işgalci askerlerin postallarıyla girmeleri, Kur'an-ı Kerimleri yerlere atmaları, namaz kılanlara müsaade etmemeleri, hatta mabedi Müslümanlara kapatmaları, bütün ilahi dinlerin koruma altına aldığı inanç hürriyeti ve mabet dokunulmazlığına karşı yapılan büyük bir saygısızlık ve tecavüzdür. Bunu lanetle kınıyoruz. Bizler Mescid-i Aksa ile gönül bağımızı hiçbir zaman koparmadık ve koparmayacağız. Artık bu zulmün son bulmasını ve zalimlerin akıttıkları kanda boğulmalarını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum ve Müslümanlara birlik ve beraberlik şuurunu nasip etmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Ve Müslümanlar birlik ve beraberliğini muhafaza ederlerse inşallah bu oyunu el birliğiyle bozmuş olacağız. Cenab-ı Hak bu günleri en kısa zamanda görmeyi nasip ve müyesser eylesin.